İş yerinde bir patrondan bir babacının başkası yok. Tek başına kaldı şimdi.
Efendim yerde ne işiniz var? Patronumu çağırın, çıkar mısınız? Polis gelecek yoksa.
Patronumu çağırdı.
Kalkar mısınız şuradan?
Patron nerede?
Geliyor efendim, buyurun.
Patron geliyor.
Kalkar mısınız şuradan? Polis çağıracağım yoksa. Bu ne rahatlık ya? Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Ya kardeşim, bacım, anam.
Ne bacımı ya, ne anamı?
Bacım, anam. Uyuyoruz ya, uyuyoruz ya.
Ne demek uyuyorum ya?
Ya uyuyorum ya.
Uyuma yeri değil orası diyorum sana.
Sana diye konuşma, müşteriyim ben, siz diyeceksin o. Beyefendi diyeceksin.
Müşteri olduğunuzu bilir misiniz o zaman? Buyurun. Bakın zor durumda kalacaksınız. Polis çağıracağım.
Of.
Karakola kadar uzatmayın şu olayı. Kendine gel ya. Bu ne böyle? Kalk şuradan. Kalk. Bu ne hal ya? Allah Allah. İnsanın da bir sabrı var ya. Bir kalkar mısın şuradan? Ne yaptığını zannediyorsun?
Kadınsın be, ne insanı.
Ne kadını ya? Kalk şuradan.
Sizin yüzünüzden ben bu hale düştüm.
Allah Allah. Düşmeseydin. Ben niye çekiyorum? Beyefendi haddinizi bilin ya.
Benimki böyle 20'ye çekti. Sen bir saat ne olacak?
Beni ilgilendirmiyor. Ben sizi çekmek zorunda falan değilim. Kalktı oraya yattı ya. Beyefendi kendinize gelin artık. Yeter ya. Kalkar mısınız lütfen? Yeter artık ya. Yeter ya. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz?
Sen evli misin kızım?
Değilim.
Bekar mısın?
Sana ne?
Merak ettim.
Ya sana ne?
Merak ettim ya.
Sana mı kaldı?
Bana kalma zaten. Onu diyorum ben.
Kalmıyorum zaten. Aa! Ya kalksana arkadaşım şuradan ya.
Arkadaşım olamam.
Şşş. Ya duymuyor musun beni?
Ya sen ne sorulu bir insansın?
Ne sorunlu bir insanım ya.
Ya 10 dakika uyuyacağım gideceğim hanımefendi ya.
Ya bana ne, uyuma. Uyuma yeri mi burası?
Ne burası?
Hiçbir yer değil, kafe burası. Oturup çay içiliyor burada.
Başka bir şey yok mu? Yok.
Yok.
Nesine de mi yok?
Hiçbir şey yok.
Ha bir çaya güvenip,
Bir çay bak getirdim, buyur.
onu odalı böyle bir mekan mı açtınız?
Evet.
Çay olursa ne yapacaktınız?
Ya kalksana, sana mı kaldı o?
Sana bana kaldı ya, sen koydu, ne koydu.
Allah Allah, terbiyesize bak ya, kalksana.
Ne gıcık bir şeysin sen.
Ya sen ne terbiyesiz bir insansın ya.
Sen sevgilin var mı?
Sen ne kadar terbiyesiz bir insansın.
Sevgilin var mı?
Sana ne?
Sana kimse aşık oldu mu?
Ya sana ne?
Olmamıştır.
Ya sana mı kaldı?
<laughs>
Ya subhanallah.
Şimdi değilsin.
Değilim, evet, kalk şuradan. Kalk bak, zor kullanmak zorunda bırakacaksın beni ya.
Ne olacaksın bana?
Kalkar mısın şuradan?
Hayır.
Ne hayır ya, ne yaptığını zannediyorsun sen?
Uyuyorum.
Uyuma yeri değil burası. Kalk şuradan.
Bir agresifsin sen.
Ya kalkar mısın? Evet agresifim.
Kocan var mı?
Sana ne?
Nişanlı mısın?
Sana mı kaldı?
Tek yönümü seviyorsun.
Kimseyi sevmiyorum.
Çift yönümü seviyorsun.
Sana ne?
Sana aşık olan oldu mu?
Ya seni ne ilgilendiriyor bunlar?
Bak gülüyor, itiraf edeceksin, var mı?
Seni ne ilgilendiriyor bunlar ya?
Merak ettim.
Etme! Ya benim hayatıma sana ne?
Ettim. Sana tavsiyede bulunayım mı?
Buraya beni sorgulamaya mı geldin?
Yo. Sana söyleyeyim mi?
Söyleme!
Erkeğin kaşarı kadının kaşarından daha tehlikelidir.
Ya kalksana şuradan ya! Ya manyak mısın sen ya?
Beni uğraşma. Evet, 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 evet.
Ay ağlayacağım ya!
Ağlama. Gül.
Arkadaşım kalk şuradan!
Arkadaş değiliz.
Değiliz zaten, kalk şuradan!
Uğraşma benden.
Sen niye benimle uğraşıyorsun?
Ben erkeğin kaşarıyım diyorum sana.
Ya manyak mısın? Bak bütün misafirler yanlış anlıyor. Bütün herkes rahatsız oluyor ya.
Tutma elimi o zaman. Tabii yanlış anlarlar.
Ya kalk şuradan!
Elimi niye tutuyorsun? Biri gelsin zannedecek ki burada bir şey yapıyoruz. Garson gibi elimi tutuyor. Ayıptır ya.
Kalksana şuradan ya!
Kalk şuradan.
Ne ayıp ya? Senin yaptığın ayıp değil de benim yaptığım ayıp.
Patron. Evet.
Deli misin nesin ya? Git. Nereden kaçtıysan oraya git ya. Kalk şuradan. Kime diyorum ben ya?
Bak elimi tutma.
Yeter artık ya. Ya neyini tutmayacağım?
Sevgilin sevgilin, Allah Allah.
Kalk şuradan.
Sevgilin olmayabilir. Yalnız kalabilirsin ama benim elimi tutma.
Ya ne sevgilisi, ne saçmalıyorsun sen?
Elimi tutuyorsun.
Ne diyorsun sen ya?
Elimi tutuyorsun.
Tutarım tutmam. Kalk şuradan da tutmayayım. Ya uyuma, burası uyuma yeri değil arkadaşım, anlamıyor musun ya? Anlatamıyor muyum?
Arkadaşım ayağını kile Arkadaşım ayağını kile bir elimi tutuyorsun.
Ya Türkçe konuşmuyor muyum ben?
Bu nedir ya?
Duymuyor musun beni?
Tut şu elini rahat bak.
Ya ne tutacağım elini, gitme şuradan ya.
Bırak elimi o zaman rahat. Elimi bırak.
Allah Allah, kalk şuradan ya.
Aha hala.
Kalk şuradan.
Sen sorunlu musun?
Ne elini tutacağım ne seni bir şey yapacağım. Kalk şuradan ya.
Pardon?
Kalkar mısın şuradan?
Ne yapacaksın?
Anlamıyor musun laftan?
Sen sevgilin yok.
Sana ne?
Olmaz ki.
Kalk şuradan, olmasın zaten sizin gibiler.
Sana kim aşık biliyor musun?
Kalk şuradan, hiç kimse aşık değil bana.
Ben biliyorum. Tarla başında saat satıyor Kenyalı. Zenci.
Kendine gel, yeter artık ya. Yeter ya, ne bu ya, ne bu dert, ne bu terbiyesizlik, ne bu hadsizlik. Sen kim oluyorsun da benimle bu şekilde konuşuyorsun?
Altı odalı bu iş yerinde bir patron bir şey çalışıyorsun. Ben bunu biliyorum. Daha önce geldim.
Daha önce geldin, niye böyle bir terbiyesizlik çıkartıyorsun?
Patronun yok, senin burada yok. Diğer müşteri şu an çay Nescafe bekliyorsun. Hala benimle uğraşıyorsun.
Herkes rahatsız oldu senin yüzünden ya.
Sen bana çünkü aşık oldun biliyor musun?
Ne aşık olacaksın? Sen artık etmeyin ya.
Sen bana aşık oldun, aşık.
Of!
Sen bile farkında değilsin.
Yemin ediyorum kriz geçireceğim, kriz, kalk şuradan.
Ya ara böyle telefonla bakarsam adam değilim.
Ya ne arayacağım seni, kalk şuradan ya.
Aşık oldun, bana bırakamıyorsun beni. Bütün odalarda oldu, bak müzik çalıyor hangır hangır. Bütün müşteri seni bekliyor da.
Herkes şu an bizi izliyor zaten.
Beni bırakamıyorsun, aşık oldun.
Ya ne bırakacağım seni, kalk şuradan ya.
İtiraf et, itiraf et.
Neyini itiraf edeceğim, manyak mısın sen?
Yarın çağrı yapacaksın, seni kontrol olmaz.
Ya kalksana şuradan.
Ben seni biliyorum, kontroller olmuyor genellikle bu tiplerin. Abi çağrı yapıyorlar.
Şuradan git, ne arayayım ne soracağım. Kalk şuradan diyorum, anlamıyor musun sen ya?
Evet.
Kalk şuradan. Türkçen yok mu senin? Duymuyor musun beni? Ya kendine gelsene.
Gözlerinde bir anlam gördüm bana karşı.
Ya sana ne anlam olacak gözümde ya?
Göz göz deyince arkadaş vazgeçtim.
Arkadaşım bak kalk şurada, sokma beni ya. Şşş, kimle konuşuyorum ben ya?
Çok çirkefsin biliyor musun?
Ya sana ne? Senin böyle bir şey gelip yapmaya hakkın yok.
Yeter ya.
Sana karşı elektrik aldım ama.
Alma, istemiyorum.
İstemiyorum ben de seni.
Ben de istemiyorum zaten. İç içiyorsan git ya. Yeter ya. Al şunları. Yeter.
Çok.
Kendine gel ya.
Ofa, ofa.
Manyak mısın arkadaşım sen? Senin aklın burama kadar geldi.
Ofa.
Bir git şuradan ya.
Sen de gülüyorsun ya.
Kalk. Kalk şuradan ya.
Bağırırken gülüyorsun.
Kalk şuradan. Hasta ettin beni, hasta.
Sen bana aşık oldun. Bağırırken gülüyorsun.
Yeter.
Bağırırken gülüyor.
Kalk, Allah Allah Allah.
Aşık oldun kız sen bana. Kız sen bana aşık oldun, aramızda kalsın.
Ya ay.
Hiç kimse söyleme, aşık oldun.
Ya ne aşık olacağım sana, kalk şuradan.
Elini ver.
Ya bir çık.
Ah.
Çarpacağım şimdi bir tane ha.
Bunu al, al bunu al, bunu al.
Ben şimdi bir el tutacağım sana, kalk şuradan ya. Al eşyalarını topla git, al. Git hadi ya. Git.
Onunla üfle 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 üfle.
Kalksın.
Şu sönme daha.
Mumuna ya. Söndü, kalk şuradan.
He?
Kalk şuradan, söndürdüm hepsini.
Hesap?
Hesap mesap yok, ne olur git ya.
Nereye?
Nereye gidiyorsan git, ilgilenmiyorum.
Nerede bekleyeyim ben seni? İşte kız gel gel.
Ya bir git, dokunma bana ya.
E sen bana 2 saat elimi uzattın ya.
Ya uzatma, istemiyorum.
Onu çeke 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 çeke. Karşılıklı
Ya of of, kalk şuradan.
Nasıl gidiyor ya? Kız niye gidiyorsun?
Ağlayacağım derinden. Kalk şuradan, kalk şuradan, anlamıyor musun lafı?
Niye gidiyorsun kız sen?
Sana ne?
Oldu mu iş? Allah belanı versin bu işi.
Ya kalkar mısın? Olmadı hiçbir şey, kalk şuradan.
Vallahi oldu billahi oldu.
Hiçbir şey olmadı, olmaz.
Canım benim.
Kalkar mısın şuradan?
Kontrolün var mı?
Yok.
Çağrı yapanın ses bakış yapamam.
Yapmayacağım hiçbir şey, kalk şuradan. Defol. Bu kadar açık söylüyorum, defol şuradan.
Az önce daha çok söylemiştim.
Ya al şuradan, evet söyledim, git artık anlıyorsan ya.
Ha?
Anlamıyor musun laftan? Küfür ettim anlamıyorsun, saydım söyledim anlamıyorsun, ne bu ya?
Aşk bu.
İstemiyorum ya, manyak mısın, anlamıyorsun arkadaşım.
İtiraf ediyorum, ben senin için geldim buraya.
Ben istemiyorum ama ya.
İtiraf ediyorum, ben senin için geldim.
Etme.
Senin için geldim buraya.
Etme.
Aşığım sana.
Anlamıyor musun sen laf?
Ölürüm senin için.
Ölme ya.
Gitmiyorum lan.
Ya beni öldürecek ya.
Gitmiyorum oğlum.
Git şuradan.
Evet de yok.
Demiyorum.
Evet de.
Demiyorum.
Gözlerin gülüyor. Kabul ettim kız, sağ ol.
Sinir hastası ettin beni.
Ben de seni seviyorum.
Ben seni sevmiyorum.
Ben de sana aşığım.
Bak nişanlıyım ben. Hadi güle güle.
Hadi canım, tatil araştırdım ben seni.
Ya nereye araştırıyorsun beni? Gitsene.
Evet de gideceğim kız.
Demiyorum.
Vallahi.
Ya demiyorum.
Evet evet vallahi. Ben senin için geldim buraya.
Defol.
Senin için geldim, itiraf ediyorum.
Ya defol şuradan, defol.
Evet de bana.
Anlamıyor musun laftan sen ya?
Anladım, defol demek evet demek. Ben de istiyorum demek. Ben de istiyorum.
Git şuradan.
Gitmiyorum.
Git şuradan.
Beraber.
Kapı orada.
Ya ben ya hiçbirimiz.
Defol git.
Ha ha ha. Kız.
Ya
Kabul etti vallahi.
kalkar mısın şuradan ya? Ne yaptığını zannediyorsun?
Konuşuyoruz seninle.
Konuşma benimle.
Aşığım.
Defol git başımdan. Anlamıyor musun sen ya? Bir gitsene şuradan ya. Kalk şuradan.
Ayaklarına kapanayım mı?
Kapanma.
Ayak ayakta kokuyor zaten.
Ya sana ne benim ayağımda?
Aşığım sana.
Yeter artık.
Ölüyorum.
Yeter.
Budu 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 budu.
Ya manyak mısın ya? Allah Allah!
Ne?
Defol git şuradan ya.
Güldü mü? Kabul etti. Güldü, tamamdır.
Ya defol şuradan.
Güldü olacak.
Yeter! Olmayacak hiçbir şey. Çık şuradan ya.
Ben Erhan'ın arkadaşım.
Beni ilgilendirmiyor.
Patronun arkadaşım ya.
Ne yapabilirim?
Beni aradı.
Ya bana ne?
O senden bahsetti.
Ya benden niye bahsediyor?
Bana dedi ki ben çok tatlı bir garsonum var dedi. Mustafa bana bir kamera şakası yapar mısın? Mustafa Karadeniz beyaz seviyor. Odaların camların içerisinde de kamera seni şu an çekiyor. Beyaz seviyor Mustafa Karadeniz.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Şaka yapıyorum, kralını yapıyorum şu an.
Bunların hepsi şaka mıydı yani?
Bir sağa bak. Çocuklar biraz sallar mısınız? Kabinlerin içine bak.
Ay inanamıyorum. Şaka ya.
Kabul eder misin? Sen de istiyor musun?
Hayır.
<laughs>
İstemiyorum hiçbir şey.
Erhan sen aşağı indin de Erhan'a ben telefon açtım. Erhan kaç dedi bize ama bir yaptı canım. Kusura bakma, ismi neydi senin?
Reyhan.
Reyhan. Patronla bir yaptı, bir sefer şaka yaptı. Kusura bakmıyorsun. Beyaz Seviye Mustafa Karadeniz bir kamera şakasına maruz kaldım. Patronla biz bu anlaşma yaptık. Sen aşağı indin öyle patronu görmedin zaten. Ben biliyorum çünkü ben patrona git demiştim. Patron saklandı. Onu bulamadı, tek başına çaresiz kaldı. Yani şakalandı.